Ay Ramazan'da ne kadar güzel geçiyor. Orucumda da hiç zorlanmıyorum. Ama bugünkü iftarı tüm komşularımla birlikte yapmak istiyorum. Yani komşularımı o kadar çok seviyorum ki. Ama bunu tek başıma yapamam. Bir sürü komşu var çünkü. En iyisi Aleyna komşumdan yardım almam. Hemen şöyle evine gideyim. Şöyle bakayım bakayım, tüm komşularım da yanımda. Ay bugün de çok güzel oldu böyle rengim falan, böyle kapandım. Şöyle Aleyna'nın evine gideyim. Komşum Aleyna. Komşum. Komşum.
Gel komşum gel, kapım açık, gel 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 gel.
Heh, geldim. Ay komşu.
Buyur buyur, hoş geldin. Ah, gel gel.
Aa kıskandım ama ya. Niye pembe giydin? Aa bana da al öyle pembe pembe şeyler kapan.
Ay şalım çok güzel çıktı kız. Yeni aldım, internetten sipariş ettim.
Şal çok iyi.
Sana da alırım. Gel gel, şu ocağın altını kapatayım da akşam için çorba yapıyordum.
Evet. Hop. Ay ya komşum hiç uğraşma ya.
Heh, çıktı. Tamam.
Ne yapalım biliyor musun? Ben diyorum ki bugün tüm komşuları iftara çağırayım.
Ne yapalım? Heh.
Birlikte güzel bir iftar yapalım. Orucumuzu açalım. Çok güzel olsun diyorum. Öyle yapalım.
Bence de ya.
Ben de yardım edeceğim.
<laughs> Sen nerede?
<laughs> Sen nereden çıktın?
Sen bizi mi dinliyordun?
<laughs> Hoş geldin Efe.
Ya bir an iftarla alakalı konuşunca bir an dinleyeyim dedim.
<laughs> Ay tamam, sen de yardım et.
<laughs>
İşte Aleyna'cığım öyle yani.
Tamam.
Yemek yapmamda yardım eder misin? Donatmak istiyorum sofrayı.
Tabii.
Herkesin canı ne çektiyse koymak istiyorum.
Ya Ece, o zaman şöyle yapalım, tamam mı? Gene senin iftarın olsun ama geçen sene havalar çok güzel geçiyordu. Bu sene de çok güzel geçiyor maşallah. Gidelim bir iftar çadırı kuralım. Bize yardım etsin Efe, madem yardım edecek.
Çadırı mı?
İftar
Hı, tamam.
Benim annem de çok güzel yemekler yapar.
çadırı yemeği yapalım.
Kuru fasulyeyi çok iyi yapar. Tavuk pilavı çok iyi yapar. İster misiniz böyle şeyler?
Aa, ay onları isteriz de.
Aa, çok güzel olur.
Güllaç nine.
Aa, Güllaç nene de güllacı yapsın, tamam mı? Ben de çorba yaptım.
Evet.
Biraz çoğaltırım çorbayı. Olur mu?
Orçun, anneni sevsen şey yapsa olur mu?
Tamamdır.
Şey ne yapar dedin?
Dur.
Kuru fasulye pilav yanında turşu yapsa olur mu?
Turşu da getirsin, tamam. O Efe onları getirsin annesiyle beraber.
Öbür kalan yemekler, tatlılar hepsi benden ya.
Tamam. Güllacı Güllaç teyze yapıyor.
Tamam.
Çorbayı ben yapıyorum. Ece sen şöyle bir etli yemek yap ya. Şimdi kuru fasulye etsiz olursa etli yemek olması lazım.
Tamam. Evet evet, tavuk filan yapayım mı?
Güveç. Köfte yap, köfte. Yanında patates püreli köften çok güzel oluyor senin kız.
Köfte. Tamam.
Ondan yapsana.
Tamam.
Tamam.
Başka içecek olarak ne getirelim? Ayran getirelim.
Ayran, şalgam, su.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Ay tamam.
Orçun, şalgam sende, ayran bende.
Güllaç teyze gidelim. Tamam. Ben de suları getiririm soğuk soğuk,
Tamamdır.
Tamam.
buzlu buzlu. Güllaç teyze.
Olur, güzel. Güllaç teyzem. Ay bak resim yapıyor. Güzel mi?
Ay.
Aa, ne kadar güzel çizmiş.
<gasps> Lalelere bak kız, nasıl çizmiş. Maşallah Güllaç teyze.
Ay bak çiçeklerini de suluyor.
Ay. Ece kız bunun 10 parmağında 10 marifet. Nasıl bir Güllaç teyzeyse.
Evet. <laughs> Ay evet maşallah.
Maşallah ya. Allah Allah.
Güllaç ninem şey diyeceğiz. Bugün ben de iftar yapacağız. Bana geliyorsun. Hayır kabul etmiyorum. Cevaplar. Evet tabii ki geliyorum. Bize güllaç yapar mısın ya?
Senin güllaçlarına böyle parmağımızı yiyoruz. Geçen sene hani hem beyaz güllaç yapmıştın hem de bir de çikolatalı yapmıştın ya güllacı.
Evet çok güzel oluyor.
Ay çok güzel, ondan yapsana.
Yapar mısın?
Ay yapar yapar.
Bugün daha iyisini yaparım diyor. Ay çok iyi.
Maşallah Güllaç teyzem.
O zaman biz de alışveriş yapalım Aleyna.
Oh.
Birazcık çadır alalım, etleri alalım.
Evet Güllaç teyze. Bir eksik varsa sen bize söyle, biz şimdi markete gidiyoruz.
İhtiyacın var mı çikolata filan?
Evet alalım biz sana.
Tamam.
Süt alın diyor. Süt alalım. Tamam Güllaç teyzem, süt alırız.
Süt alalım diyor. Tamam.
Tamam.
Bir de çikolata alın diyor. Çikolatayı kendin mi eriteceksin?
Tamam.
Tamam.
Aa, eritir eritir o.
Evet evet öyle diyor.
Her şeyi becerir o.
Tamam.
Valla.
O zaman Aleyna şimdi ne yapalım?
Tamam şimdi. Heh.
Orçun'la gidelim. Orçun!
Efe. Heh. Koş bize yardım et gel. Efe. Aa, çadırları mı kuracaksın sen?
Ay Güllaç nineye bak, çikolataları var.
Efe çadırları kuracak.
Şöyle.
Güllaç ninem yeme sakın, oruçsun bak.
Aa, oruç oldu.
Bakın.
<laughs> Unutacak. Heh, Efe.
Ben neleri getirdim biliyor musunuz? Bakın ben şalgamları getirdim.
Ne getirdin?
Şalgam.
Tamam. Efe şalgamları Ece'nin evinde dolaba koy da soğusun akşama kadar.
Evet benim evimde dolaba koyun.
Soğuk soğuk.
Tamam. Ya bakın
Evet.
Hemen getiriyorum.
şurası var ya. Bir önceki sene burada yapmıştık. Yine orada yapalım. Tamam. Öbür komşularımızın da yanına gidelim. Onlara da haber verelim ki akşama yemek yapmasınlar.
Aa, haber verelim. Yemek. Aynen aynen. Az da en önemli şeyi unutuyorduk Ece.
Evet. Hoş geldin Diyanet Sultanı diyor.
Ay akşama.
Hemen şöyle.
Ay evet. Heh.
Ay. Ay hemen tık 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 tık. Tık tık tık.
Adı ne olsun? İftar kampı.
Ya ben sizi kıskanıyorum he.
İftar çadırı çadırı.
Ya bakın şalınız çok güzel.
<laughs>
Bana da öyle şal alın ya. Bakın beyaz beyaz.
Alırız alırız. Aa, seninki de çok güzel Ece. Çok güzel.
Ay elbiseleriniz aynı, pişti olmuşsunuz.
Şimdi hoş geldiniz. Aa, olsun vallahi ya, ne olacak sanki?
Evet, benim elbisem bembeyaz.
Olsun. Ben hiç öyle şeyden gocunmam.
Evet.
Evet. Ece çağırsana komşumuzu.
Ay, ay evet çağıracağım, dur dur.
Heh.
Şimdi komşum sen kimdin bakayım bir. He, Rüya komşucum. Bak şimdi sen akşam bize geliyorsun ama birlikte çok güzel iftar yapıyoruz, orucumuzu açıyoruz. Hiç yemek yapmana gerek yok. Ufak tefek böyle kurabiye yapsan, kek yapsan bizim için gerçekten yeter. Böyle büyük yemek yapmana asla gerek yok.
Evet evet. Hiçbir şey yapmasan da olur yani. Biz her şeyi hazırlıyoruz.
Evet.
Güllaç teyze güllaç yapacak ama sen gene de bir şey yaparsan önemli değil yani. Olsun, tamam mı?
Evet güzel olur. Bir şey yapmazsan da bir şey olmaz.
Ece çadırda olduğunu söyle.
Efendim.
Çadırda, senin evinde değil.
Tamam. Evet evet benim evimde olmayacak bu arada. Çadırda yapacağız. O yüzden saat tam oruç açıldığında saat kaçta açılıyor? 7'de.
Ezana, evet ezana doğru gelin.
Evet 7'de falan gelin. Evet 7'ye 5 kala falan gelin.
Tamam.
Tamam. Şimdi hemen öbür komşuları da çağıralım.
Ece biz alışverişe gidelim bence.
Efendim.
Rüya diğer komşulara seslensin zahmet olmazsa.
Rüya evet. Rüya sen öbür komşulara seslenir misin? Öbür komşuların da haberi olsun Arya'nın filan.
Tamam.
Arkadaşlar iftar kampı olsun mu adı?
İftar çadırı!
Hayır, iftar çadırı olacak. Çadır olacak.
Ha bir de Orçun öyle şeyler koymayacaksın bak ben sana göstereyim canım evladım bak.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Şimdi buraya geliyorsun tamam mı?
<laughs> Bu değil, beyaz olan.
Sonra buradan böyle çadırlara tıklıyorsun. Bak bundan koyacaksın, altına masa koyacağız.
Evet bu. Evet evet, altına yemek masası koyacağız. Düzgün düzgün koy, tamam mı?
Ninem! Ay ninemin boyu küçülmüş Güllaç nine.
Tamam.
Nene ne oldu sana? Nene sen evde bekle, evde. Çekmişsin bak, koş bir banyo yap.
Evde bekle, bizimle gelme. Evet. Ay Aleyna.
Ama zaten diyor ki <laughs> abdest alacağım, namaz kılacağım diyor.
Evet.
Sen kıl namazını. <laughs> Ay Allah'ım.
Aleyna ya gitmişken bir şal mı alsak acaba ya?
Heh.
Vallahi Ece istiyorsan tabii ben sana hediye ederim benimkini. Önemli değil de şimdi.
Yok hayır, onun için değil.
Heh.
İftar için güzel böyle süslü süslü giyinelim.
He, vallahi ben bu üstümde duracağım ama sen istiyorsan şuradan hemen şeyden Rockstar'dan alalım sana bir şal.
Tamam şöyle sonra da karar veririz. Hadi gel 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 şöyle.
Tamam, alışveriş sepetini alalım. Güllaç teyze süt istedi, unutmayalım.
Hop. Bir de çikolata istedi. Şu çikolatadan alalım.
Ay, ya bu sahura kalkınca insanın uykusu oluyor gündüz gündüz.
Sütlü çikolata.
Uykusu geliyor ya. Heh.
Evet ya. Hemen.
Tamam. Allah.
Ay.
<laughs> Ama Ece benim de domates almam lazım.
<laughs> Sen isteyince ben. <laughs>
Şuradan domates alayım da şey domates çorbasını çoğaltacağım ya.
Tamam süt. Et alacağım.
Hı.
Ay balık da olsa güzel olurdu ama hepsi aynı anda olmaz. Şöyle etimi alayım.
Et al, et, et köfte yapacaksın ya.
Aldım evet.
Tamam.
Ondan sonra
Ben de süt alayım Güllaç teyzeme. Fazla fazla verelim de çikolatalı bir de normalli yapsın. Tamam.
tamam.
Ekmek ekmek.
Başka?
Ekmeksiz pidesiz şey mi olur? Şuradan pide alalım bak.
Evet şuradan pide alalım.
Ramazan pidesi.
Pide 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 şöyle.
Ah heh, tamam.
Şuradan pide tamam aldık.
Tamamdır.
Bir de ben şöyle ne yapacağım biliyor musun?
İçecek.
Ay dün geçen YouTube'da gördüm tamam mı? Böyle elma ile elma şekeri yapıyorlar, ondan yapacağım. Canım çok çekmişti.
Tamam güzel, ben içecekleri de aldım Ece.
Tamam gidebiliriz, ödeyelim şöyle.
Tamamdır. Hadi ödeyelim.
Ramazan'a özel bakayım kaç TL tuttu? 300 TL. Biz 500 verelim. Şöyle 500 verelim.
Evet.
Hop.
Üstüne de askıda ekmek yapalım. Ekmek parası şuraya asacaklar, ihtiyacı olan gelip alacak. Üstü kalsın.
Evet evet bence de üstü kalsın.
Askıda ekmek.
Evet. Şöyle.
Tamam. Hadi gidelim.
Hop koşalım koşalım koşalım.
Ece anca yetiştiririz yemekleri kız.
Çok güzel. Evet ya.
Değil mi?
Ay.
Öğlen oldu.
Çok iyi.
Bakalım Efe ne kadar ilerletmiş. Güllaç teyzeye sütleri verelim de hemen güllaçları yapsın.
Evet ya, güllaçları hızlı yapması lazım. Rüyanın bir şeye ihtiyacı yoktu.
Güllaç teyze.
İhtiyacın var mı diye sorduğumuzda bir şey yok dedi. Güllaç teyzem, sütün ve çikolatanı getirdik.
Sütleri getirdik.
Al hemen güllaca başla al. Hop tamam.
Hadi güllaca başla sen sütlaç teyze. Oh oh iyi.
Koşuyor bak, koşuyor koşuyor güllacı yapmaya.
<laughs> Koştura koştura maşallah maşallah. <laughs> Hay Allah'ım.
Aleyna saat 7'ye gelmek üzere.
Heh.
Zaten şimdi komşular gelmeye başlayacak. Orçun sana futbol sahası mı yap dedik.
Ay olsun olsun, güzel olmuş. <laughs> Orçun.
Masa koymamız lazım.
Arkadaşlar pazar yaptım. Pazar pazar.
Masa istedik biz senden.
Yazıyor, görmediniz mi?
Masa masa.
Ha.
Efe bunları silip masa koy, bir de çok fazla olmuş. Burasıyla burası fazla. Bir tane yeter ortadaki.
Bir tanecik çadır yeter.
Tamamdır.
Bu ne ya? Kaç çadır koydun?
Heh. Evet, ortadaki bu bölüm yeter.
Hemen şunları siliyorum.
Evet evet evet.
Komşum, komşum gel gel bize yemeklere başlayalım.
Başlayalım başlayalım.
Şöyle.
Ben gideyim çorbayı getireyim benim evden. Tamam mı?
Tamam ben de o zaman köfteye başlayayım. Hemen şöyle.
Hadi sen köfteye başla. He.
Hop köftemi yapayım. Şuradan hemen şöyle bakayım. Hangi köfteden yapsam? Ay bir de şu şeyden de yapmayı unutmayayım. Şöyle koyayım. Şöyle köfteleri de şey yapayım. Komşum hadi gel.
Geliyorum geliyorum komşum, geliyorum. Gelmez miyim? Dur geliyorum.
Hemen şöyle.
Başka canınız çeken bir şey var mı komşularım, yapayım.
Ece bence zaten insan çok fazla yiyemiyor ya. İnsan o kadar çok çeşit oldu zaten.
Evet, o kadar tutuyoruz.
Bence yeter, değil mi?
Hiç o kadar yemiyoruz. Tamam. Şimdi bunları çadıra götürelim Orçun yaptıysa.
Heh, Ece. Ece bunlar sıcak sıcak burada ısınık ısınık kısık ateşte dursunlar.
Bence de.
Tamam.
Bence de.
Tamam mı?
Evet.
Biz çadıra yardım edelim.
Orçun yaptın mı?
Yaptım, mükemmel oldu.
Bakayım. Tamam, biz de tabakları yerleştirelim istersen Ece. Hazır hazır.
Tamam. Yandaki çadırları sil. Çok karanlık olmuş Orçun.
Evet. Çadırları sil Orçun.
Ha.
Bu kadar kişi değiliz zaten.
Evet.
He?
Hemen şurada Aleyna. Hemen tabakları falan koyalım.
Oh, peçeteleri de koymuş Orçun, çok iyi. He?
Çok iyi. Evet, tamam. Şimdi içecek olarak herkese bir ayran.
Böyle oldu mu?
Bakayım oldu. Hop. Şöyle.
Ece, sinek kaçar.
Efendim.
Şeyleri boş boş koyalım, sinekler falan gelmesin. He? Şöyle.
Evet. Şöyle ne koyuyorsun?
Tamam.
Bardak mı?
Tabak bardak koyuyorum Ece, sen?
Tamam.
Ben ne koyacağımı çok iyi biliyorum.
Ben de şimdi yanlarına bir tane su koyuyorum. Herkes bir suyunu içip böyle orucunu açsın. Ondan sonra şey yaparız zaten.
Burger. Burger. Burger.
<laughs> Orçun burger
Orçun hamburger
<laughs>
koymayacaksın.
yemeyeceğiz. Senin annenin yaptığı
<laughs> Orçun.
He.
kuru fasulyeleri yiyeceğiz.
Kuru fasulye. Tam ortalara kuru fasulyeleri koy Orçun. Ortaya böyle bir kuru fasulye bir pilav.
He.
Bir kuru fasulye bir pilav koy, tamam mı?
Anladım.
Şükür.
Tamam.
He.
Bir kuru fasulye, bir pilav.
Bir pilav.
Hatta da şu ortaya koyalım.
Tamam. Bu kadar yeter herhalde. Bu kadar kalabalık olacak mıyız?
Oo, kuru fasulyeye bak.
Bakayım.
Of,
Heh.
Fırından yeni çıkmış.
çok iyi. Evet.
Fırın ne alaka ya?
Ay hoş geldiniz komşularım, hoş geldiniz. Ay kurabiye yapmışlar.
Ha, geliyorlar yavaş yavaş. Aa.
Aleykümselam.
Tamam. Koyun koyun komşular. Şöyle aralara aralara koyun sizinkileri de.
Komşularım koyun koyun şöyle, siz de araya sıkıştırın. Hemen biz de şöyle tavuklarımızı, şöyle etlerimizi her tarafa, tüm tabaklara bir et koyalım.
Ece bence ortaya koyalım. Herkes tabağını alsın. He?
Tamam. Hemen şöyle.
Şöyle aralarına aralarına koyalım. Herkes getirdiğini aralara aralara koysun.
<laughs>
Güllaç teyze! Güllaçlar pişti mi?
Ay onun güllaçları zaman alır Aleyna. En güzelini yapmak çok zaman alıyor biliyorsun.
Evet, evet, evet. Bilmez miyim? Bilmez miyim?
Herkes neler neler getirmiş arkadaşlar.
Maşallah, maşallah. Oh, sıcak sıcak.
Var ya, bugün yediklerimizi yiyeceğiz ya, sahura kalkmaya gerek kalmayacak.
<laughs> Bence de. Tıka basa doyarız bunlarla. Oo, bütün Brookhaven'a yetecek kadar yemek oldu.
Bana yetmez arkadaşlar.
Evet.
Ben zaten her gün bunu ederi kadar yiyorum.
Bir şey diyeceğim. Geçen sene propslar azdı.
<laughs>
Yemekleri koyamamıştık. Bu sene istediğimiz kadar koyuyoruz. Dolu dolu propsumuz var. <laughs>
Evet, baksanıza.
Demek ki sonraki sene çok daha iyi olacak.
Aa ben kısır yapmıştım diyor.
Tamam, hadi oturalım. Heh.
Hadi oturalım arkadaşlar.
Evet, ay ellerine sağlık. Herkes otursun. Ezan okunacak. Oturun. Geldi mi herkes?
Hadi ezan okunacak şimdi.
Nyam.
Orçun!
Ya.
Güllaç teyze yok. Efe!
Güllaç
Aa!
Efendim?
teyzem. Nerede, ben bir Güllaç teyzemi alıp geleyim.
Güllaç teyzeye getir. Evet, Güllaç teyzeye getir.
Güllaç teyzem.
Aa, ezan okunmadı mı?
Yok Efe.
Teyzem.
Orucun bozuldu. 61 gün tutacaksın.
Teyzeme bakın.
Olamaz.
Ne oldu?
Güllacın ne Yapmış. Hadi teyzeciğim bunu getir. Gel teyzeciğim, gel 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 gel. Baksana güllacına bak teyzemin. Elmalı güllaç yapmış.
Aa, maşallah çok güzel olmuş ya. Hemen gidelim.
Hadi gelin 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 gelin.
Ay. Ben de bugün maşallah diye diye <laughs> hemen ezan okunacak, koşun.
Ay. Evet var ya.
Dua edemedik daha.
Arkadaşlar ezan okunuyor. Hadi dualara başlayın, dualara başlayın. Hadi bakayım.
Allah kabul etsin. Haydi bakalım. Oo Ece, kesene bereket.
Arkadaşlar aha. Arkadaşlar okunuyor mu? Okundu. Hadi bakalım bir dakika daha bekleyelim.
Hadi bismillah.
Şöyle bismillah.
Evet. Arkadaşlar hömbek hömbek yemeyin öyle hızlı hızlı. Efe yavaş ye
Orçun
Efendim?
yavaş.
yavaş. Hadi arkadaşlar duanızı edin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kabul etsin inşallah. Amin.
Amin. Ay Orçun yani.
<laughs>
Hadi açalım orucumuzu.
Güllaç teyzem oturamadı galiba. Güllaç teyzem gel sen buraya böyle dur gel. Şöyle dur. Gel.
Gel Güllaç teyze.
Tamam.
Ay çok güzel o. Güllaç teyzem gel gel.
Ters duruyorsun. Öbür tarafa dön.
Ters. Aha bak sandalye <laughs> koyuyor kendisi.
Sandalyene gerek yok. Hah bak.
Senin sandalyen var ki.
Senin sandalyen var zaten.
Ay gerçekten komşularım.
Ah oh çok şükür.
Benim etimden yemeniz gerekiyor. Gerçekten çok güzel oldu bakın.
Çok iyi pişirmişsin.
Ay bak Arya yine başladı.
Oh.
Sübhaneke Allah.
Sübhaneke okumayı.
<laughs>
<laughs> Allah kabul etsin Arya.
Allah kabul etsin.
Oh. Afiyet olsun hepinize.
Komşular burada kurabiye falan da koymuş, getirmişsiniz.
En çok da Orçun'a.
Çok güzel olmuş. Orçun ben et yapmıştım, et koymazsınız diye ama et de koymuşsunuz. Gerçekten yani yediğim en güzel iftardı komşularım ya.
Çok güzeldi. Ben de.
Benim de öyle.
Elinize sağlık. Ay şurada bir tane.
Birazcık daha gömeyim.
Şurada. Şurada bir şey gördüm. Heh, durun.
Hı.
Tamam. Herkes aldı değil mi?
Şöyle.
Herkes aldı.
Evet aldık aldık hemen şöyle. Ay, bir şey diyeceğim. Ya bugün sahuru da mı beraber yapsak acaba?
Heh. Vallahi ya yapalım. Sahuru da beraber yapalım burada. Ne dersiniz? Bu yemeklerle sahura kadar oturalım burada.
Bence de sahuru da burada yapalım.
Çekirdek çitleyelim.
Aa sahura kadar çekirdek çitleyelim. Aa bak Güllaç teyzemin güllaçına bak. 5 kat donatlı güllaç.
Eline sağlık Güllaç teyze.
Güllaç teyze. Ay televizyonda olsaydı diyor. Ya biz
Arkadaşlar bence
Aha.
getiririz.
çekirdek çitlemeyelim. Neden biliyor musunuz?
Niye?
Neden?
Çekirdek çitleyince doymuyoruz. Çok uzun sürer.
Ay ben de çok susuyorum ya. Doğru diyor. Efe komşular televizyon istiyor.
Ay.
Şuraya bir televizyon koysana. Nihat Hatipoğlu'nu seyrederiz.
Evet evet. Oraya koyalım.
<laughs> Evet şöyle.
<laughs>
Ay çok güzeldi ya var ya o kadar güzel ki.
Geldi.
He.
Hop. Güllaç teyzemin güllacına bakar mısınız?
Aç bakayım, koy bakayım. Hadi yiyelim yiyelim.
Eline sağlık Güllaç teyzem.
Oh, hayatımda yediğim en güzel güllaç.
Ay.
Ne açalım?
Soğuk baklava gibi olmuş.
Survivor açalım.
Ay Survivor'a bak.
Hayır ya.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Kim elendi kız en son?
Vallahi bilmiyorum ki.
Efecan mı gitmişti? Efecan.
Ha, doğru. Efecan elendiydi en son. Doğru diyorsun.
Ay nasıl gitti o be? Nom nom.
Karnımız doyunca iyice rahatladık ha.
Ay evet. Ya komşular sahurda Orçun davulcu Orçun birazcık düzgün davul çal, tamam mı?
<laughs> Güzel oldu.
Güm büdü güm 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 büdü güm güm diye çal, yoksa uyanamıyoruz alarmsız.
Göm böyle göm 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 böyle göm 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 diye çalarım, merak etme.
Çok güzel olmuş bu arada. Hadi kalkın o zaman. Bu sofrayı böyle bırakalım. Birazdan otururuz zaten buraya komşularım. Hemen şöyle geçelim.
Evet.
Hop. Gelin hatta böyle. O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.